Meclise göndermediği, Adalet Bakanlığı'nda soğuttuktan sonra iade ettiği 4 eski bakan hakkındaki fezlekeler internete sızdırıldı. Ortak nokta iş adamı Rıza Sarraf ve onun etrafında dönen rüşvet ilişkisi. 4 fezlekede savcılar bir de rüşvet listesi hazırlamış. Listenin en başında 52 milyon dolarla Zafer Çağlayan var.
Zafer Çağlayan, Erdoğan Bayraktar, Muammer Güler ve Egemen Bağış. Dört eski bakanla ilgili fezlekede yer alan iddialar vahim. Rusya'daki bankaların sıcak para ihtiyacını karşılamak için paravan firmalar üzerinden komisyonla para transfer etmek, İran'a uygulanan ambargoyu aşarak Dubai'li emniyet görevlilerine İstanbul'da lüks otellerde kadın sağlayarak fuhuşa aracılık etmek gibi iddialar fezlekede yer alanlardan sadece birkaçı. Fezlekedeki iddiaya göre iş adamı Rıza Zarrab'ın İran'a yaptığı altın ihracatının yasa dışı yollardan gerçekleştirilmesi sırasında Çağlayan, Güler ve Bağış rüşvet karşılığı ona yardım etti.
Biraz sonra koltuğun sahibi gelmiş beyefendi.
Fezleke'de bakanların gün gün aldıkları rüşvetler belirtilmiş. Eski Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan 28 kez toplamda 52 milyon dolar. Eski İçişleri Bakanı Muammer Güler 10 kez Birliği milyon dolar rüşvet aldı. Fezlekelerde telefon dinlemeleri, izleme, harita üzerinden ev ve evden yapılan görüşme kaydı gibi pek çok döküman var. Anlaşıldığı kadarıyla Zarrab basına yakalanmaktan zaman zaman tedirgin olmuş ama iş yaptığı insanların gücüne güvenmiş.
Ben taraflı bir şey değil bu, biliyorsun. Yazarlarsa çift taraflı yazmaları lazım. Basın öbür taraftan korkar, benden değil, onu söylemeye çalışıyorum.
Fezleke'de gıda ve ilaç gönderiyormuş gibi sahte evraklarla İran'a uygulanan ambargonun delinmesi de yer alıyor. O dönem Halk Bankası Genel Müdürü olan Süleyman Aslan'ın bizzat yönlendirdiği bu eylemlerin Zafer Çağlayan tarafından da bilindiği belirtiliyor.
Çeliğe su verilir biliyorsunuz.
Erdoğan Bayraktar hakkında hazırlanan fezlekede ise soruşturmanın Ali Ağaoğlu ile ilgili bir iddia üzerine başladığı yer alıyor. Buna göre Maslak 1453 ve Zorlu Center projelerinde usulsüzlüklere göz yumuldu, denetimlerden sorunsuzca geçmeleri sağlandı. Ayrıca Sarıyer'de ve Ataköy'de de kamu arazisinde çeşitli firmaların projeleriyle ilgili olarak imar planlarına müdahale edildi.